Öncelikle rahat bir pozisyona gel. İstersen omurgan dik bir şekilde oturabilirsin veya rahat bir şekilde uzanabilirsin. Ağzın kapalı, burnundan derin bir nefes al ve yavaşça gözlerini kapat. Bu noktada eğer vücudunda herhangi bir noktada rahat değilsen, yavaşça o noktadaki kaslarını esnet ve daha rahat, durağan bir pozisyona gel. Tekrar derin bir nefes al ve yavaşça nefesi bırak. Şimdi kendi ritminde aldığın nefeslere odaklan. Her nefes alışında şişen göğüs kafesini gözlemle ve nefesi verirken göğüs kafesinin kapandığını gözlemle. Aklına düşünceler gelebilir. Bu çok normal. Nefesini gözlemlemeye devam et ve tüm dikkatini nefesine ver. Nefesi alırken havanın burnunda ilk temas ettiği noktaya odaklan. Nefesi verirken havanın son temas ettiği noktaya odaklan. Tekrar bir nefes al ve tüm vücudunun rahatladığını hisset. Her aldığın nefes artık dalga dalga tüm vücuduna rahatlama olarak dağılıyor. Her nefes aldığında tüm stresinin, tüm negatif enerjinin vücudundan çıktığını hissediyorsun. Her aldığın nefeste daha güçlüsün. Evrenin sana sunduğu tüm güzel enerjileri vücuduna dolduruyorsun. Her verdiğin nefeste içinde birikmiş tüm olumsuz duygular vücudunu terk ediyor.
Yapman gereken hiçbir şey, olman gereken hiçbir yer yok. Buradasın ve tüm vücudun, tüm ruhun aldığın her nefesle yenileniyor. Verdiğin her nefesle yeni bir sen oluyorsun. Tutunup bırakamadığın her ne varsa bırakıyorsun. Her aldığın nefeste ruhun iyileşiyor. Her verdiğin nefeste seni geçmişte tutan her ne olduysa bırakıyorsun. Aldığın her nefeste her hücrenin yeniden doğduğunu hissediyorsun. Rahatlıyorsun. Bütün vücudun rahatlıyor. Ayak parmak uçlarından başının tepesine kadar her noktada kendini rahatlamış hissediyorsun. Her aldığın nefesle evrenin bir parçası olduğunu hatırlıyorsun. Ve her verdiğin nefesle gelecekten bütün beklentilerini ve geçmişteki bütün hayal kırıklıklarını bırakıp şimdiye dönüyorsun. Buradasın. Şimdiki zamanda. Yapman gereken hiçbir şey ve olman gereken hiçbir yer yok. Meditasyonu sonlandırırken birkaç derin nefes alıyorsun ve yavaşça nefesi bırakıyorsun. Şimdi derin bir nefes al ve vücudunun derin bir uykudan uyanmışçasına tazelendiğini hisset.
Tekrar derin bir nefes al ve burada olduğunu hatırla. Şimdiki zamanda. Yavaşça el ve ayak parmaklarını oynatabilirsin. Tekrar derin bir nefes al ve yavaşça gözlerini aç ve nefesi bırak. Unutma, nefesin her daim seninle birlikte ve onu takip ederek şimdiki zamanda kalmak senin elinde. Bir sonraki meditasyonda görüşmek üzere.